Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Amber ve Crow ile tek hesaplaşma haritalarını deneyeceğiz. Hemen başlayalım. Allah'ım ya. Allah böyle haritalar yapana akıl fikir versin. Oha. <laughs> Şu tertibi öldürür mü bir Allah'ın kulu artık? İşte bu kadar. Tak bir numara abi. <laughs> Ne kadar. Tamam, şimdi Crow ile oynayalım. Hadi abi öl. Bana öldür yaşasın. Tamam Edgar. Kaçmaya hazırım ama haberin olsun. sekiz bit adamsın. Ve satış. <laughs> Aga. <laughs> O bir yerini sattığımda cidden içim acıyor ya.
Ay bu ne şimdi? Hadi şöyle çak kafasına ultiyi. Amacınız ne sizin ya? Bir dakika dur, çözeceğim şimdi. Bunlar ulti mi yoksa fight mı yapıyor? Oğlum hadi bir şey yapın artık. Deli misiniz? Deli bunlar. Karga! Kaçmaya da yer yokmuş ki. Bunlar amaçsız bu arada, haberiniz olsun. Aga be! Ya var ya. Alsaydım ve mük olurdu ama. Mük. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kulübümüze de gelebilirsiniz. Hoşçakalın.